İnsan olmak çocukları sevmek. İnsan olmak bitkiyi sevmek. İnsan olmak hayvanı sevmek. İnsan olmak ülkesini sevmek. İnsan olmak kendi toplumunu sevmek. İnsan olmak için önce çocuğu seveceksin. İnsan olmak için bitkiyi seveceksin. İnsan olmak için ağacı seveceksin. İnsan olmak için çevreyi seveceksin. İnsan olmak için denizi seveceksin. İnsan elinde geldiği sürece ağaç dikecektir. Ağaç diken insan, insanı seviyor demektir. Toplumu seviyor demektir. Allah'ın Resulünü seviyor demektir. Hazreti Muhammed en büyük üreticilerden bir tanesiydi. Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye'nin bozkır arazilerinde üretim yapan Türk dehası bir devlet adamıdır. Üretmek zorundayız. Defalarca söyledim, üreteceğiz de. Kimse bizi üretmeden alıkoyamaz. Benim buranın sahibi avukat, 80 yaşında. Her sabah gelir, akşam gelir. Niye? Üretimi takip etmek zorunda. Çünkü ülkeye katkı sunmak zorunda. Yoksa olmaz ki zaten. Yani yaklaşık 77'den beri, 78'den beri nerede görev yaptıysam sebze ekerim. O bölgenin ne yetişiyorsa ona göre ürün ekerim. Deneme maksatıyla. Biraz da bilgimi ilerlettim, mesleğimi ilerlettim. Bu bölgede genellikle fındıkta belirli hastalıklar vardır. İşte kirazda hastalık vardır. Özellikle mesela cevizde burada antrakoz hastalığı vardır. Bir şey denedim ben bu sene. Lifos, hülmik asit, Leonard'ın toz. Kayseri'de bunun üretim merkezi. Kasım'da kullandık. Bir bölümüne sıvı kullandık, bir bölümüne toz kullandık. Ama bir bitkinin, bir toprağın bu kadar bir maddeyi kabul ettiğini ilk defa gördüm ben. Ben böyle bir şey görmedim. Ben bu memlekette Tarım İlçe Müdürlüğü'nün elemanı olarak 50-55 bin tane fidan dağıttık biz burada. Niye? Üretsinler diye. Şimdi her bahçede hemen hemen ceviz vardır burada. Her bahçede kivi vardır burada. Her bahçede ahududu vardır burada. Bunda bizim katkılarımız vardır. Kaymakamların katkıları vardır. Valilerin katkıları vardır. Daire müdürlerinin katkı, daire müdürlüğü Tarım İlçe Müdürlerinin katkı vardır. Ben de eski Tarım İlçe Müdürlerinden bir tanesiyim. Katkımız vardı yani. Amaç bu. Bu sürgünü elde etmek. Mükemmel bir ürün ve bitkiye ne attı, toprağa ne attıysan aldı. Ne yaptı? Toprağın artı eksi kutuplarını çalıştırdı. Birikmiş olan azot fosfor elementlerini çalıştırdı. Mikro elementleri çalıştırdı. Hülmik asitin özelliği o veya Leonardo tozun özelliği o. Hiçbir katkı maddesi yok. Saf olarak kullandık biz burada.
Çok büyük mücadeleler verdik biz burada. Kist nematot toprak altı mücadelesi Türkiye'de en pahalı mücadeledir. Kist nematotu her bitkide vardır. Kök çürüklüğü yapar. Burada özellikle salatalıkta falan oluyor. Ya midilli hastalığı derler ona. Normalde kist nematot toprakta gelen bir olaydır. Anladın mı? İyi mücadele etmek zorundayız. Bu sebzeye etki eder, kist nematotu ağaca etki eder, karpuza etki eder. Toprak hastalıklıysa sıkıntı çıkar. Tel kurtları, boz kurtlar toprak altına çok hızlı cirit atarlar. Bunun mücadelesini verdik. İngiltere'de ilaç geldi, traktörlere tanklar taktık, enjektör şeklinde uyguladık 4 divanda. Bolu'da uyguladık. 23 yıl Bolu'da 4 divanda patates ekilmedi. Sadece hububat ekildi. Bizim üretme zorunluluğumuz var. 80 yaşındaki de üretecek, 5 yaşındaki de üretecek. Çoluk çocuğumuzun ileride geleceğine katkı sorumluluğumuz var. 5 yaşındaki gidip çivi çakacak değil. En azından annesi babası getirecek, sebzenin otunu yolduracak, gösterecek. Göstermezse olmaz. Üretmen dedim ya, toplumlar kaybeder. Bak biz 45 yıl sonra Malatya Tarım Meslek Lisesi mezunları olarak 76-77 olarak Afyon Polis Termal Otel'de buluştuk. 45 yıl sonra bizi yetiştiren öğretmen pırlanta gibi bizi yetiştirdi. Onun ellerinde ayaklarından öperiz. Hüngür hüngür ağladı. Biz ağladık orada. Biz böyle bir toplumuz. Bizi böyle yetiştirdiler. Biz onun için bu ülkede üretime katkıda bulunuyoruz. Benim arkadaşlarım ve bizim neslimiz onun için üretime katkıda bulunuyor. Hazır yemedik biz. Biz devletin kutsal ekmeğiyle büyüdüğümüz için biz devlete vermek zorunda kaldık. Yaşadığım sürece de vereceğim. Kimse durduramaz bizi yani. Ben yaparım. Üstüme ne düşer görevimi yaparım ama öyle değil. Toplum olarak mücadele edeceğiz ve toplum olarak kazanacağız. Yoksa başka çaremiz yok yani. Arif Bey hata yapabilir, İsmet Bey hata yapabilir ama Süleyman yapamaz. Birinci hata, ikinci hata, üçüncü hata olmaz. Üretmek zorundayız biz. Türkiye Cumhuriyeti'nin insanlar olarak üreten gençlik, üreten toplum, üreten öğrenci, fikir olarak üreten doktor, fikir olarak üreten mühendis, fikir olarak üreten avukat, doğruları söyleyen avukat, üreten en önemli üreten öğretmen, fikir üreten öğretmen bize lazım. Biz üretmek zorundayız. Kusura bakmasınlar. Doktorlar da dinlesin, avukatlar da dinlesin, kaymakamlar da dinlesin, valiler de dinlesin. Onlar bizim öncülerimiz. Onlar bize öncü olmadığı sürece bizim önümüz tıkanır. Bu nasıldır biliyor musunuz? Sel birikir birikir, önünde kaya vardır. Kayayı açmadığın zaman patlama yapar. Biz onun için diyoruz ki büyüklerimize, önümüzü açın, su patlamasın. Önümüzü açın, gençlerin önünü açın, gençlerin önünü açın, gençlerin önünü açın lütfen. Açın ki bu ülke ilerlesin. Bizim çocuklarımız sağa sola gitmesin. Başka ülkelerin çocukları buraya eğitim için gelsin. Teşekkür ederim.